Merhaba arkadaşlar, konuya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Selenium'a geçiş yapıyoruz. İlk konuşacağımız konu Selenium hakkında genel bilgi olacak. Ee, daha sonrasında da Selenium Suite içerisinde olan Selenium WebDriver ve Selenium Grid konularını işlemeye çalışacağız. Genel olarak Selenium nedir, ne değildir? Ee, slaytları İngilizce hazırladım. Ee, ama genel olarak Türkçe anlatacağım için e, sorun olacağını düşünmüyorum. İlk olarak Selenium'un tarihçesi nedir? Selenium ne zaman ortaya çıkmış, nasıl ortaya çıkmış gibisinden böyle birkaç genel bilgi verebiliriz. Çünkü kullandığımız tool'un ne olduğunu biraz bilsek güzel olur. Ee, Selenium iki bin dört yılında Jason Huggins tarafından bulunuyor. Jason Huggins o zamanlar e, ThoughtWorks denen e, firmada çalışıyor. E, Selenium'dan önce Q T P denen e, paralı bir tool varmış. E, bu Q T P'de Mercury Interactive diye bir firmanın e, kullandığı bir tool. Paralı bir tool, yani daha doğrusu sattığı bir tool diyeyim. E, daha, daha sonrasında e, Selenium ilk çıktığında iki bin dört yılında ismi JavaScript Test Runner diye e, isimlendirilmiş ama daha sonrasında e, Mercury'e antidot olarak, yani panzehir olarak e, anlamında gelen Selenium kelimesi kullanılmış. E, insanlardan da olumlu tepki gelince Selenium ismi, yani şakayla söylenen bir Selenium ismi artık e, herkes tarafından kullanılabilir, kullanılabilir bir isim haline gelmiş. Ve Selenium iki bin dört yılında böylece doğmuş diyeyim ben. Şimdi Selenium'un Selenium hangi amaçla kullanılıyor? Selenium daha çok e, biz U I testing dediğimiz e, kullanıcı arayüzü ya da browser tarayıcılardaki e, gördüğümüz arayüzü test etmek için kullanılıyor. Selenium'un güzelli, güzel bir yanı e, değişik platformlarda çalıştırabilmeniz. Yani Windows üzerinde, Mac üzerinde, Linux üzerinde, Oracle Solaris üzerinden e, çalıştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda birçok programlama dilini destekliyor. Yani Selenium için özel bir programlama dili öğrenmeniz gerekmiyor. Bildiğiniz programlama dili neyse onunla da Selenium'u kullanabiliyorsunuz. Burada birkaç bir kısmını belirtmiştim. Java, Python, C Sharp, JavaScript, Perl, e, P H P, Ruby, Go gibi e, programlama dilleriyle de biliyorsanız ne yapabiliyorsunuz? Selenium'u kullanabiliyorsunuz. Selenium'un diğer bir güzel özelliği de birden fazla tarayıcıyı desteklemesi. Yani siz Selenium'u Chrome browser'la, Firefox'la, Safari'yle, Edge'le, Opera'yla ne yapabiliyorsunuz? Test edebiliyorsunuz. Bu size ne gibi avantaj sağlıyor? Bu size cross browser dediğimiz, yani farklı browser'ları aynı anda test edebilme avantajını sağlıyor. Buna neden ihtiyaç var? Buna şundan ihtiyaç oluyor. Her uygulamanın kullanıcı kitlesi farklı. Ee, yani mesela e, Mac ya da iOS kullananlar Safari kullanıyor daha çok. Ee, Microsoft kullananlar Edge kullanabiliyor, Chrome browser kullanabiliyor ya da Mac user'ları Safari ya da e, Chrome kullanabiliyor. Bundan dolayı da siz bir application'ı e, geliştirdiğiniz zaman, uygulamayı geliştirdiğiniz zaman ne yapmanız gerekiyor? Farklı browserlarla test etmeniz lazım. Çünkü aynı özellikleri görebilmeniz lazım. E, gün sonunda browserlarda üç tane e, etken var. Bunlardan bir tanesi H T M L, diğeri JavaScript, diğeri de C S S dediğimiz olay. E, bunlara ileriki konularda anlatacağım e, nedir ne değildir diye ama şu an için genel olarak geçiyorum. Şimdi dolayısıyla browserlarda bunlar çalıştığı için her browser piyasadaki her teknolojiyi, JavaScript'in kullandığı her teknolojiyi ya da H T M L'in ya da C S S'in kullandığı her şeyi tam desteklemeyebiliyor. Yani normalde W üç Consortium denen, World Wide Web Consortium denen bir konsorsiyum var. Tabi herkes bu konsorsiyuma göre e, uygulamalarını ya da verdikleri destek, desteği yapıyorlar ama yine de ufak farklılıklar olabiliyor. Ne gibi mesela? Diyelim e, sizin uygulamanızda tabler kullanmışlar e, ve Chrome browser tabi tab olduğu zaman dynamic hale geliyor. Bu da JavaScript kullanıyorlar demek oluyor. Şimdi bazı mesela Chrome'da güzel çalışıyor olabilir ama Opera o JavaScript kodunu desteklemiyor olabilir. Kullanılan JavaScript kodunu desteklemediği için bu sefer ne olacak? Sizin Chrome'da çalışan tab Opera'da ya da Safari'de çalışmayacak. Dolayısıyla Chrome e, Cross-Browser Testing dediğimiz çapraz olarak e, farklı browserlarla test etmek Selenium'da önemli bir durum. Dolayısıyla Selenium'un güzel bir avantajlarından biri de Cross-Browser Testing dediğimiz e, farklı browserları aynı anda test edebilmeniz. Aynı anda derken paralel de yapabilirsiniz ya da işte biri biter öbürü çalışır ya da testin bir kısmını Chrome'la bir kısmını Safari ile yapabilirsiniz. Bunlara olanak sağlıyor.
Evet, kısaca e, Selenium, Selenium hakkında söyleyeceklerim bunlar. E, birçok browser'ı desteklemesi, platform independent dediğimiz farklı platformlarda çal-, e, çalıştırabilmeniz ve birçok programlama dilini desteklemesi Selenium'un güzellikleri arasında. E, burada bu konuyu bitiriyorum. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.